Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ee, şu an şu kapının önünde bir tane creeper var. O yüzden buradan çıksam mı çıkmasam bir tedirgin oldum. Arkadaşlar en son Minecraft'ta ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Çok uzun oldu. Ama büyük ihtimal şu balkonu yapmıştık aynen. En son balkonu yapmıştık. Ee, Creeper nerede? Şu tarafa doğru çekeyim. Creeper gitmiş. Aynen. Ben şu taraftan gideyim de şimdi eve zarar vermesin patlarsa. Neyse gidelim şu Creeper'ı bulalım, öldürelim şimdi. Patlar, evi yıkar. Burada. Gel. Gel bakayım. Gel. Ha, patladı patladı. Patladı, ne oldu? Şimdi ne yapsak arkadaşlar? Bugün ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, yani yapacak bir şey yok fazla. Üst kata bir şey yapsak mı diye düşünüyorum. Bir üst kata bir çıkalım. Ne yapabiliriz? Şuraya bir bakalım. Şimdi buraya ne yapabiliriz? <clears throat> Hiçbir şey yapamayız. Aklıma hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Ne yapsak ne yesek. Bugün maden yapalım o zaman. Bugün madene gidelim arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Çıkalım buradan. Bugün madene gidelim o zaman. Maden. Şimdi kazmamız var. Tam kazma var. Meşale. Kömür. Yok. altmış iki tane. Burada on üç tane demir varmış. Onları alalım. Ve buraya buraya koyalım. Şu el, altın elma hala duruyor. Onu hiç kullanmadım. Şimdi crafting table. Çubuk var. Crafting table. Buradan meşale. Tamam, otuz üç tane yeter. Şöyle yapalım. Kömürleri buraya koyamayız. Da şöyle yapalım. Ee, buradan çıkalım. Ne? Ha, şuna gelelim. Şöyle olmuyor. Şuraya koyamıyoruz. <clears throat> O zaman camları şuna koyalım şimdilik. Ve gidelim. Şimdi nerede bulacağız şeyi? Madeni. Ee, Şuradaki dağlara bir gidelim ya. Bakalım şu taraflar falan. Buradan hızlıca gidelim. Arkadaşlar daha fazla Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Bir de kanala da abone olmayı unutmayın. Şu koyunları öldüreceğim. Öldürdük, çok güzel. <laughs> Niye öldürdüm ya? Benim tarlam vardı. Unuttum yani tarlanın olduğunu. Olsun. Biraz da etle beslenmek lazım değil mi? Şimdi tarladan hep ekmek olmaz. Şuradaki madene girelim. Şöyle. Çıkamadım. Şöyle. Ve geldik. Burada ne var? Ha, burası girdiğimiz yer değil mi ya? Aynen girmiştik buraya. Tamam. Burayı niye kapatmıştım ben ya? Allah. Burada bayağı bir kömür bulmuştuk. Ondan sonra gitmiştik. Köy bulmuştuk. Köyden de hiçbir şey çıkmamıştı ya. O ne lan? Havada toprak var. Bu gizemli toprağı kim koydu buraya? Bu gizemli toprağı kim koydu? Hmm. O zaman ne yapacağız? Merhaba inek. Şuradaki delik gibi bir şey vardı galiba. Orası şeymiş ya. O zaman buradan bir bakalım. Bulursak bir yer. Ay senin. Bulursak bir yer. Gireriz. Lan. Ya. Üf. Ne uğraştırdın ya.
Evet, buraya çıktık, ne oldu? Aa, köy. Ha. Burası benim geldiğim yer değil mi? Gelmiştim buraya. Değil. Burası farklı bir yer galiba. Oo, aynen farklı bir yer. Bak. Hadi sandık, ekmek ya. Ekmek ya. Ne var burada? Bu ne lan? Alır, lazım olur belki. Ne olduğunu bilmiyorum ama aldım. Ne kazan? Ha. Kazan, tamam. Şu bayrakları alsam mı? Bayrakları alamıyor muyum ya? Bu ne? Ay, burnum kaşındı. Burnum kaşındı arkadaşlar. Arkadaşlar burnum kaşındı arkadaşlar. Dur, ben bunu almak istiyorum. Bayrağı alamıyoruz, tamam. Gidelim buradan. Dur, burada bir ev var. Ama düşersek ölürüz. O zaman şuradan. Yavaş. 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 Lan hayır. Oh, düştüm. Şey düşmüyorum, düştüm sandım. Ama düşmemişim. Selam, merhaba. Ben buranın yabancısıyım da. Bunlar hiç arkadaş misafirperver değil ya. Şunları alalım. Tohumları alalım da lazım olur tohumlar. Tamam, bunlar kalsın. Akşam oluyor. Bunlar evlerine gidiyor herhalde. Biz ölürsek şeyde doğacağız ya. Kendi evimizde doğacağız. O yüzden hiç öleyim öleyim bir şey yapmıyorum. Yani ölmesem burada uyusam. Öldüğümde burada döneceğim. Merhaba. Şu evine girdim ama. Uyan ya, uyan. Lan sen de sandık yok ki. Bunları sandık ararız, bulamayız. Ne? Aha. Dur, alalım, lazım olur. Tamam, sonra başka bir şey yok. Camını da kırayım.
Buralara bakalım. Ya sandıktan bir altın altın bir şey çıksa. Uyan. Tüm köylüleri uyandıracağım. Aha, bunlar karpuz değil mi ya? Aa, kedi merhaba. Benim e, hayvanlarla aramda <laughs> fazla şey yok. Merhaba kedi. Önünden çıkar mısın? Yanlışlıkla vurdum. Bu galiba muhtarın evi. Şu karşımızdaki. Şöyle bakalım. Aa, şunu ye. Ya ben aç değilim ki. Neyse canım dost. Bu, bunlar ev değil galiba ya. Bunlar ne ya? Muhtar. Selamünaleyküm. Muhtar. Evin girişi yok mu? Nasıl ev lan bu? Kalk lan. Aha. <clears throat> Lan dur, dışarıda zombi var şimdi. Şuradan bir tane ekmek ye. Merhaba golem, merhaba. Sen çıkalım. Zombiler niye bana saldırmıyor ya? Aha, saldırmaya başladı. Gel lan, seni cıbıkla öldüreceğim. Cıbık. Zopayla öldüreceğim seni. Ya zehirledi beni ya. Sen kimsin? Şimdi bunun arkadaşları da gelecek. Şimdi buradan hiçbir yere gidemem şimdi. Lan. Ne vuruyor? Ama bir zırh mı hiçbir şey düşmedi mi be? Bizim zırhımız yok değil mi? Aynen. O zaman eve geri dönelim. Nasıl döneceğiz? Ev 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 ev. Şuraya girsek mi? Lan. Nasıl düştüm ya? Aa, demir. Alalım. Arkadaş demir aradığım zaman hiç bulamam var ya. Gel şimdi yine arıyorum. Hatırlarsanız bir önceki Minecraft bölümünde demir aradım aradım bulamadım. Köyün az ilerisinde çıktı. <laughs> Şu kömür. Kömürler lazım olur mu? Bilmiyorum. Şuradan gideceğim.
Yine demir var. Alalım. Bu bölüm arkadaşlar böyle maden yapalım. Çünkü yapacak hiçbir şey bulamadım. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Ee, merhaba. <clears throat> Şunları toplayalım. Bu bölüm aklıma hiçbir şey gelmedi ne yapalım diye. Bari şey yapalım. Maden toplayalım da. Demirleri falan. Bir altın bu. Öf. Tamam. Şimdi şurada şunu yakalım. Ne yapıyorsunuz da burada? Geliyor. Merhaba. Lan ne vuruyorsun? Lan oğlum bak. Ne vuruyorsunuz ya? Bak. Öldüm ya. Öldüm. Ha, tamam. Uyuyalım o zaman. Uyanalım ondan sonra. Ee, ne yapalım? Bilmiyorum. O zaman şuraya bir gelelim. on üç tane demir var. Şöyle koyalım. Kömürler neredeydi? Şurada mıydı? Yok. Kömür vardı. Nerede onlar ya? Hı, elli sekiz tane. Bu kömürleri alalım. Buraya koyalım. Bunlar olsun. Şu bu simya standı. Bunlar bir şey yapalım. Üst katı bir çıkaralım bunları şimdi. Şey yapalım. Bu üst katta bir de değişik bir şeyler olacak arkadaşlar. <clears throat> Onları daha tam çözemedim. Yataklarımı falan buraya taşıyacağım. Bunu koyalım şöyle. Bunu da şöyle koyalım. Hatta ev düzenleyelim arkadaşlar. Şimdi çok dağınık duruyor baksanıza. Böyle ev mi olur ya? Heh. Tamam. Şimdi chest'i chest'i kırdığım gibi var ya, ne biçim eşya dökülecek. Yatağımı şuraya koysam. Bunu da şuraya koysam. Bu da tek kişilik burada ve burada tek kişilik bir tane e, şey olsun. Neydi onun adı? Misafir yatağı. <coughs> Burada şunu, bunlardan aslında şey yapacağım ya. Bir saniye. Lan dur, yanlış yere koyduk. Kır şunu. Kazmayla odun kırıyorum. Şöyle. Tamam.
Yanlış yere koydum. Hadi. Ah. Şöyle. Bize acil bir tane balta lazım. Ya or Gel şuraya. Şuradan bir tane balta yapacağız. Şöyle bunlarla işimiz kalmadı. Çık. Buraya gel. Buradan. Taş balta. Yap bir tane. Al baltayı. Gel şöyle. Kır bunları. Bunu da kır. Şu köşedekini de kıracağım. Şimdi kırsam ne olur? Olmaz. Ne oldu şimdi? Şu yatak benim. Bu ilerleyen bölümde arkadaşlar e, misafirimiz olursa o burada yatar. Yatak benim. Kimse dokunmasın. Bu balkona şey yapacağım. Aslında öf, köy, köyde vardı. O bulduğumuz köyde vardı. Oradan alsaydık. Aslında köyü yine bulabilirim. Bakayım. Bulursam arkadaşlar. Ee, ya da kendimiz yapalım. Hiç uğraşmayalım. Eşya vardı galiba, bakın. Şundan dört tane varmış. O zaman hem çubuk hem de o şeyler de ince. Şuradan, buradan değil miydi onlar? Heh. Bir. Kaç tane yapmışız bundan? on dört. Daha yapalım. Tamam. on dört tane yeter aslında ya. Şöyle, heh. Niye bu kadar çok yaptım ki ya? Boş boşuna. Neyse. Sanki kafe yapıyoruz arkadaş. Alt bir tane sehpa yapacaktım ya. Neyse. Şimdi buraya geliyoruz. Ha, çubuk. Hayır, çubuk değildi ya. Of. Çit yapacaktım. O şeyden yapacaktım ya. Oh.
Şundan yapacaktım işte. Şundan. O zaman odunumuz vardır inşallah. Yok. Ama varmış yirmi altı tane. Süper. yirmi sekiz tane oldu. Nerede ya? Heh. Yap şunlardan. Aa, on, on iki tane çok oldu. Neyse. Gelelim şuraya. Lan. Şimdi. Şöyle bir. Ondan sonra şöyle. Böyle bir. Ama bizim sandalyede yapmamız lazım. Neyse yaparız. Şöyle. Yok, bunu buradan kaldır. Hayır. Tamam. Şöyle. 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 Şöyle ve şöyle. Şöyle. Olmadı. Heh. Böyle dörtlü arkadaşlar. Lan. Gerçi bunlar basamak. Neyse. İndim aşağı. Gerçi şeylerden vardı, bu sandalyelerden vardı. Yapmıştık sonra kullanmadık ya. <clears throat> Bunları da koyalım arkadaşlar. Bu bölümde böyle olsun işte. Ee, şunu da dur. Hı. Tamam. Tamam. Şöyle. Bu yanlış yer oldu. Şunu şu ikisine kaldır. Tamam. Böyle. Yanları da şöyle. Güzel oldu. Oturmak için gelin buradan geçin şöyle işte otur. Güzel oldu bence bu. Şöyle şöyle ikili olsun bu.
Şuradan. O da ikili olsun. Hatta üçlü olsun. Bu da böyle. Bu olur mu ki ya? Olur olur. O zaman şu inelim aşağı. Bu chestler kalsın böyle. Yoksa şat şu chest kırabiliriz. Chest kıralım, tamam. Bunları da kıralım. Bunları başka yere koyacağız. Tamam. Chestleri şöyle şöyle kömürleri doldur. Şunları doldur. Lan kömürleri at. Bunları doldur. Şunları doldur. Dolduracağız hepsini. Bu kalsın. Kömürler git. Şu git. Bunları git. Bunlar git. Bunlar dursun. Bunları ekeceğiz. Bunlar gitsin. Bunlar gitsin. Şöyle koyalım. Şöyle. Tamam. Şunu da şöyle koyalım. Bunları şöyle. Şu ikisini kıralım. Bunları bunları nereye koyalım? Şöyle koyalım. Burada bir tane fırın var. Bu fırın ne alaka ya? Ha. Bunu da koyalım şöyle. Hadi çıkalım. Tarlaya gidelim. Ve tarla. Ekelim bunları. Şu şuraya şimdi üşeniyorum ya. Hiç uğraşmayacağım onlara, çok üşendim. Şöyle. iki üç dört beş. Şurada bir şey var mı? Yok.
beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bunları geri ekelim. Şöyle. Bunlar büyüsün. Eve gidelim. Ve hızlıca gidelim. Lan Creeper. Gel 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 dışarı gel dışarı gel. Lan patlayacak. Creeper lan içeride ya. Abi şaka bu gibi ya. Üstte de Creeper var. Daha fazla ışık koymam lazım. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.